Yaşarcek yıl bin dokuz yüz kırk dört, Rasattepe'nin toprakları kazılıyor. Anıtkabir'in temeli bugün atılıyor. Bu toprak artık tarihin kalbine dönüşecek.
Mimarlar Emin Onat ve Orhan Arda çizimleri inceliyor. Her çizgi taşla birleşip bir anıta dönüşecek.
Ankara sıcağında ter içinde çalışıyoruz. Toz içinde ama yüreğimizde gurur var. Her taşı yerleştirirken tarihe bir iz bırakıyoruz.
Kayseri'den beyaz traverten, Adana'dan kırmızı, Çanakkale'den siyah taş geldi. Her taş bu toprağın rengini taşıyor.
Sütunlar birer birer yükseliyor. Her biri bir milletin duruşu kadar sağlam.
bin dokuz yüz elli üç Anıtkabir tamamlandı. Mermer merdivenlerin önünde duruyorum. Sütunlar göğe uzanıyor, bayrak dalgalanıyor. Biz taş değil,
bin dokuz yüz elli üçte tamamlandı. dokuz yıl süren bu emek, Kayseri'den Çanakkale'ye uzanan birliğin sembolü oldu. Bugün bu anıt, sadece Atatürk'e değil, bir milletin